Uzumaki Nagato. Nagato'nun hikayesi savaşın yetim bıraktığı bir çocuğun hikayesidir. Yağmur Köyü'nün gri göğü altında açlık ve korkuyla büyür. En yakın arkadaşlarının ölümüne şahit olur. Bu kayıplar onda yalnızca acı değil, adalet arayışına dönüşen bir öfke de bırakır. Jiraiya'nın öğrencisi olduğunda barışın sözlerle sağlanabileceğine inanır. Ancak savaşın acımasız döngüsü ideallerini bir bir törpüler. Arkadaşlarını, evini ve umutlarını tekrar tekrar kaybettikçe barışın bedelinin merhamet değil, mutlak güç olduğunu düşünmeye başlar. Böylece Pain doğar. Acıyı hem bir kimlik hem de bir silah haline getirir. Onun gözünde insanlar ancak acının ağırlığını hissettiklerinde savaşı bırakacaktır. Bu yüzden yıkımı bir son değil, yeni bir dünyanın başlangıcı olarak görür. Fakat ironik bir biçimde barış uğruna seçtiği yol tıpkı nefret ettiği savaşlar gibi kan ve gözyaşıyla doludur. Nagato'nun karakteri umudun defalarca kırılmasıyla kararlılığa dönüşmüş bir trajedidir. Onu kahraman da canavar da yapan şey barışı sağlamak için acıyı zorunlu görmesidir. Ve belki de en acı gerçek şudur. O, haklı olduğunu düşündüğü anda bile nefret zincirini kıramamıştır.